Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkesin oynadığı bu oyunu oynayacağız. Ben daha önce girip bir baktım. Yani oyun nasıl diye. Yani bayağı bir kazdım. Size göstereyim kazdığım yeri. Böyle bir yer. Yani daha da inmek istiyordum ama bayağı video çekemedim bu aralar. Çünkü bir tık şeydim. Meşguldüm. Şurada bir tane taş buldum. Taş mı o ne? Bu ne be? Ha, tamam. Şuraları biraz kazayım. Giremiyorum o ya. Şiko bir avatarımız var. Tamam. Şurada kömür buldum. Kömürler iyi para ediyor. O yüzden onları bir alayım. Şurada kömür var sanki. Aha, inebiliyorum. Tamam, biraz daha şuraları kazalım. Sonra inerim belki. Şu an sığmıyorum. Şöyle şöyle. Şuraları bir kazalım. Şuralara, yanlara gidemiyorum. Şöyle. Tamam. Şuralardan da alalım. Şöyle şöyle alalım alalım. Şöyle alıyorum. Tamam. Şuradan bir yukarı çıkalım. Şuradan daha kazalım. <coughs> Şuraları da alayım. Tamam, bitmiş. Benim şey yapayım. Çantama bakayım neler almışım diye. Bakma yerinde bilmiyorum ki. Şuradan bakılıyor herhalde. Bir tane copper ore diye bir şey. Taş almışım, bir de kömür. 11 diyor. Action diyorum. Ha, bu bayağı şey veriyor. Çarpı 3'ünü veriyor. Evet arkadaşlar, reklama girmişti. Ben sizin için geçtim oraları. Ya, reklamlı bir oyun. Paralı ama para harcamak da istemiyorum şunu. Yani niye o kadar harcayayım? Saçma. Tamam, şunları şuralardan biraz daha alayım ucundan. Şöyle aldım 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 aldım. Aha, o ne? O ne lan? Oha. Oha, para buldum lan. Altın herhalde. Buradan daha kazayım ben. Tamam. Şuraları da kazayım. Sığmıyorum çünkü. Aa, kömür. Tamam. Kömürümüzü alalım.
Aldım. Buranın içinde bir tane daha şey varmış. Bunu da alayım. Bunu alamıyorum. Sen. Ha, kömür. Tamam. Kömür de aldım. Burası neresi ya? Şöyle bir kazayım buraları. Sığmıyorum. Başka yere mi kazmaya devam etsem arkadaşlar ya? Şuralara mı kazsam? Oha, iyi ki kazmışım. Neyse. Hadi gidelim. Çanta doldu. Tamam. Sattım. 22 oldu. Arkadaşlar yine bir reklam girdi. Yani bayağı reklam var oyunda. Şuraları da kazayım. Tamam. Şuraları bayağı bir kazayım. Şuraya bakayım ne var. Bir sürü taş var. Bir şey yok ki. Şöyle. Bir sürü taş var. Oradan bir şey çıkmayacak artık. Ben öyle anladım. Yani burada çok fazla ilerlersek şu köşeden köşeye her yeri kazabiliriz. Tamam. Şuralardan ben şuradan mı kazıyordum? Yok, buradan kazmıyordum. Şuradan aynen. Şöyle minik minik arayacağım. Yani çıkarsa da. Aa, şurada mı gösteriyor? Aynen. Şu dedektöre göre arayacağım. Full kömür aldım şu an. Heh, şurada dedektör dedi bana. Bakayım var mı? Burada bir şey var. Şurada mı? Heh, bu ne? Ha, şeyimizi, küreğimizi maden zannettim. Heh, evet bir şey çıktı. Şunu alayım. Aldım. Tamam, şunu da alayım. Aldım. Şurada bir şey mi var? Yoksa gölge mi o? Herhalde gölge. Aynen. Şöyle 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 kazayım ben bayağı. Aha, dedektör bir şey gösterdi. Şurada bir şey var. Değerli bir şey olabilir. Taş geldi. Tamam, inventör zaten fullmüş. Hop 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 hop. Tamam. Buraya gelelim. Satalım.
Ya arkadaşlar neden benim o reklamlardan çektim ya? Hala reklam çıkıyor. Çok reklam var. Bunu alırsak ne kadar oluyor? Bataryayı fulle. Yiyeyim mi? Fullemeyeyim ya. Zaten ihtiyacım yok. Ara sıra kazıyorum. Şuradan bir şey çıkmayacak sanki. Çok şeysiz bir yere geldim. Bereketsiz. Başlarında güzel geliyordu ama. Tamam, ben bir üste çekeyim. Tamam. Şuralardan biraz oyayım oraları. Daha çok yer gelsin bana. Tamam. Şöyle şöyle devam edeyim ben. Tamam. Şurası güzel. Burası oldu. Biraz da şuradan oyayım. Tamam. Gel gel gel. Şuraları oyayım. Havada bir tane şey var. Onu da aldım. O nasıl geldiyse havaya. Aha, kırmızı bir şey. Gören varsa. Şu tam dairenin içinde bir kırmızı bir şey var. Ne ya? Aha. Ne kadar şanslıyım ben. Etrafını oyayım da. Aa, burada bir şey var. Bir şey gösteriyor dedektör. Sanki şurada. Aynen. Tam burada. Aynen, kömür var. Kömür alayım. Alayım seni. Tamam. O, burada bayağı taş var. Tamam, sizi alayım abi. Taşlardan bıktım zaten. Tamam. Şunu da alayım. Hemen para toplamam lazım. O yüzden her şeyi alıyorum. Şu çantayı geliştireceğim. Ama oyun bayağı zor diyor. Çünkü çok yavaş gelişiyorum yani. Arkadaşlar yine bir reklam çıktı. Belki daha çok bölüm çekersem reklamları silebilirim ya. Çok gıcık oldum. Bayağı reklam çıktı. Şunları alayım. Havada kalmış. Gıcık oluyorum. Şunu aldım. Tamam. Şunu da. Arkadaşlar ben kanala short videoları da atarım. O da olabilir ama şu anlık oyun videoları atacağım. Şunları atayım. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Şurada bir şey var. Aynen tam şurada. Kömür. İyi. Aha, bayağı bereketli geldi. Çok bereketli geldi. Ne yapıyorsun? Aha. Bereketli dediğim de iki taş bir kömür ya. Hop.
Abi Allah şaşırtıyor bazen. Allah her zaman şaşırtıyor Allah bizi. Abi kazdım kazdım altından şey geldi ya. Ben onu ilk başta aldığımda altın zannetmiştim. Şuraları biraz daha kazayım. Biraz genişlet genişlet. Ben buraya sığmam, canım gider be. Bu arada oyunu oynayanlarınız varsa bana neyi yükseltmemi istediğini söylerseniz ona göre ben de yükseltirim yani. Şunları alayım. Bir sürü taş var be. Taş ne yapacağız biz? Bizim eve de böyle. Tamam, bitti. Tamam, şimdi çantayı yükselteceğim. Herhalde daha çok 100 ister şimdi. Ben şey yapayım. Ya abi 3 tane boynar reklamı geldi ya. Boynar da kullanmıyorum zaten, ben niye boynar kullanayım? Aha 10 oldu. 10 oldu. Tamam. Ben bununla bayağı kasarım. Şimdi. Açtı, kömür gördüm. Bir anda kamerayı yükselttim be. Tamam, kömür. Kömür, kömür, kömür. Taş, taş, taş diyeceğime kömür, kömür. Tamam. Şunları da alalım. Of. Al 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 al. Çok bereketli, çok bereketli. Al. Al al al. Aha işte bereketli dediğimde çok güzel şeyler geliyor ya. Ben bereketli diyeceğim bir dahakine. Piggy bank. Oha. Oha. Param 48'e yükseldi. Oha. Kim şey yapmış lan onu? Saklasam ne gelir zamanı gibi bir şey oldu. Tamam. Buradan da ben size bir tane atasözü öğretmiş oldum. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Şunu alayım. Sen de gel. Aa, fullledim. Tamam, şuradan çıkayım. Artık çıkması da zorlaştı. Bayağı kazdım. Tamam, şuradan satalım. 60 geldi. Hah, arkadaşlar reklam girdi yine. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Hızı yükselt diyor. Şunu alacağım herhalde. Drill. Purchase. Bu ne? Bu ne? Dur deneyeceğim. Oha. Lan bu ne? Lan bu ne? <laughs> Güzel bir şeymiş. Ama enerji götürüyor ya. Ben şuraları bayağı yapayım. Şurada bir şey var. Oha, güzel kazıyor.
Ya abi dedektör buraya gösteriyor. Enerji fullemem gerekiyor. Aynen, enerji gitti. Gitti ne bitti. Şuradan hemen zıplayayım ben. Heh. Koş koş koş. Kürek de varmış. Kürek de kullanabiliyoruz. Tamam ben yok şap değil. Şuraya gir. Tamam, fullledim. Neyse arkadaşlar, artık reklamlara bir şey demeyeceğim. Çok sıkıldım çünkü reklamlardan. Tamam. Şunları kürekle alayım. Şuraları deleyim. Del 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 del. Oha, güzel deliyor. Lan bu ne? Del kardeşim, del del del. Oh. Öğüt kardeşim. Tamam. Şuraları da alayım ben. Tamam, gel gel gel. Bayağı bir şuralardan. Yanlardan. Ha, orada bir şey gördüm. O ne? Ha, bir şey değilmiş, gölge. Lan. Ha, pardon arkadaşlar. Şu şeyin kırmızı yerini şey zannettim. Bir tane maden zannettim. Tamam, çık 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 alalım. Şuradan gir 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 gir. Kürek daha iyi sanki ya. Ben niye bunu aldım? Tamam, bir tane taş. Şu alta ineyim. Ben alta dinamit atmıştım. Dinamitler ne yapmış acaba? Merak ettim. Şurada bir şey yok. O alacaktım. Abi yani bayağı bir insan boyuna geldi kazdığımız yer. Tamam. Aha. Yeni maden mi? Yok, o değil. Bundan iyi. Abi yeni maden bayağıdır gelmiyor ya. Şuraları bayağı bir kazayım ben. Buralardan alayım. Biraz çalıştırayım seni. Hop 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 hop. Gel kardeşim gel. Tamam. Kürek daha güzel kazıyor ama bu da yani bedava kazıyor. Arkadaşlar yine bir reklama girdi. Devam ediyoruz. Taş aldım. Bayağı da dolmadı yani. Baksana, iyi oldu. Şöyle. Şöyle şöyle. Şuraları deleyim. Sanki bu çok iyi değilmiş ya. Ben niye aldıysam bunu, enerjim de gidiyor zaten boş yere. Tamam. Arkadaşlar yani daha sonra devam ederiz. Yani bu video bu kadardı. Görüşürüz.